Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bazı şirket haberlerinden bahsedeceğim. İlk haberimiz bir zamanların en popüler hisselerinden biri olan Kontrolmatik ile ilgili olacak. Halka arzından sonra hisse fiyatı çok yukarıya gitti. Bunların arasında bence biraz manipülasyonlar, spekülasyonlar, bazı oyunlar olduğunu düşünüyorum ben. Çok fazla işte sosyal medyada da popüler olunca hisse fiyatı biraz yukarı gitti ama ne oldu? Kontrolmatik yatırımcıları iyi bilir. Derinden yaralılar bu konuda. Patronlar şirket tarafından sürekli bir kendi hisselerini satma furyası var Kontrolmatik'te. Yani neredeyse halka arzından beri belli aralıklarla yüksek denebilecek lotlarla satışlar yapıyorlar. Yine bir haber var onunla ilgili. Kontrolmatik'te şirket ortakları Sami Aslanhan ve Ömer Ünsalan yirmi dört milyon adet Kontrolmatik payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurduğu haberi var. Arkadaşlar, size öncelikle bir uyarı yapmak istiyorum. Sürekli bir kapatan, sürekli işte en ufak bir haberi bile kap olarak paylaşan, günde iki defa kapatan, her gün kapatan şirketlerden bir uzak durmak gerekiyor. İki de patronları sürekli o program, bu program, bu gazeteciyle röportaj vesaire yapanlardan da bence uzak durmak gerekiyor. Neden bir patron sürekli? Yani arada tabii ki çıkar. Yani Koç Holding yöneticileri de çıkıp röportaj veriyor vesaire, o ayrı. Ama sürekli işte kendi hisselerini pazarlamak için bence. Çünkü yani çoğu şirketin patronu çıkıyor televizyona. Şöyle iyi olacak, böyle satışlarımız artacak, böyle planlarımız var, yatırımlarımız var diyor. Sonra görüyoruz ki patronlar kendi hisselerini satmak istiyor, M K K'ya başvurdu. Gerçekten geçin bu ayakları. Yani burada şey haberleri de gördüm Twitter'da. Bilmiyorum ne kadar doğru, çok araştırmadım onları. Ki bu e, patron satışlarıyla, ortak satışlarıyla ilgili bir detaylı video çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer sizin de işte farklı hisselerle ilgili bilgileriniz, bu hissenin patrona çok fazla sattı diye bilgileriniz vesaire varsa yorumlarda o şirketin adını yazarsanız o şirketleri de iyice detaylı araştırıp bu şirketlerin hepsini bu YouTube kanalımızda açıklamayı düşünüyoruz. İşte bu şirketin patronu da şu kadar satmıştı, en başta şu kadar lotu varken şu kadar satış yaptılar vesaire. Haberdar olun diye böyle video çekmeyi düşünüyoruz. İsterseniz böyle bir video like atarak bize gösterebilirsiniz. Yorumlarda da işte sizin bildiğiniz hisseler varsa yorumlarda belirtirseniz onları da bu videoya ekleriz arkadaşlar. Kontrolmatik'te de sürekli ortak satışları oluyor. Sami Aslanhan ve Ömer Ünsalan tarafından da satışlar yapılıyor. Genelde hep kılıf bulunurdu işte. Bazen bedelli bedelsiz yapıyorlardı. İşte bedellinin üstünü örtmek için bedelsiz de açıklıyorlardı falan. Hep Kontrolmatik'te bu tarz şeyler oluyor. Neden oluyor bilmiyorum.
Bir de az önce söylemeyi unuttum. Twitter'da gördüğüm bir haber. İşte galiba daha önce şirket tarafından on milyar dolar ciro yapılmadan bir ortak satışı vesaire yapılmayacak diye bir açıklama yapılmış ama on milyar dolar ciroya daha ulaşmadan şu anda bir borsada işlem gören tipe dönüşüm haberi düşmüş bugün. Yani bununla ilgili dediğim gibi detaylı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım halka arz olduğunda ellerinde ne kadar lot vardı, şu an ne kadar var, ne kadarı borsaya halkaya açık hisselerdin, şimdi ne kadarı halka açık. Yani halka arz ettiler, şirket kendi işinden çok acaba sattıkları hisselerden para kazandı bu yöneticiler. Hepsini incelemeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi like atarak bu videoyu istediğinizi belirtebilirsiniz. Biz de bu videoyu en kısa zamanda hazırlamaya çalışırız. Diğer haberimize geçelim. Yeterli kadar bence can sıkıcı bir haberle başladık arkadaşlar. Kontrolmatik yatırımcılar zaten bu haberlere bayağı alışkındır. İşte dediğim gibi sürekli bazı ortak satışları yapılıp işte yatırım yapacağız, şirket için kullanacağız, şirkete borç vereceğiz vesaire, bu tarz haberler oluyordu. Bakalım bununla ilgili nasıl açıklamalar yapılacak. İkinci haberimiz olumlu haber diyebiliriz. Burada da tam diğerinin aksine ortak satışı yapılıyordu genelde şirketlerde. En son B İ M yapmıştı, onun da videosunu çekmiştik. Logo yazılım daha önce aldığı beş milyon lotu yakacak arkadaşlar, itfa edecek. Bu ne demek? Bu beş milyon lot borsadan silinecek arkadaşlar, işlem görmeyecek. Yani şu anda yüzde beşine denk gelen beş milyon lot deniyor. Demek ki yüzde onu on milyon olsa yüzde yüzü yüz milyon lot olur. Şirketin yüz milyon lotu varmış. beş milyon lot eğer yakılırsa doksan beş milyon lot olacak. Arz talep meselesi dediğim gibi bu beş milyon lot azalırsa arz azalmış olur. Talep aynı kalsa bile hisse fiyatı mantıken yukarı gider. Talep biraz daha belki bu haberden sonra artarsa hisse fiyatı yukarı gider. Mantıken tabii ki talep düşebilir. Satışlar artabilir ekstra. O yüzden hisse fiyatı düşebilir. O ayrı muhabbet ama olumlu bir haber olduğunu söylerim. Ortak satışları hisse fiyatını baskılar. Çünkü hisse adedi borsada olan hisse adedi çıkıyor. Arz fazla oluyor. Talep de artmadığı için arz bir anda artınca hisse fiyatı baskılanmış oluyor. Burada da tam tersi şirket açısından, borsa açısından, yatırımcılar açısından olumlu bir haber. beş milyon lotu yakıyorlar arkadaşlar. Bu geri alım yaptığı beş milyon lotu tekrardan küçük yatırımcıya, belki Logo yazılımın patronu işte o programa çıkarak böyle işler iyi, böyle işler iyi falan filan diyerek küçük yatırımcıya pazarlayabilirdi. Onların üstüne beş milyon lotu satabilirlerdi ama burada yakma, yatırımcılar için olumlu bir haber almışlar. Logo yazılımda pandemi zamanlarının önemli şirketlerinden, popüler şirketlerinden biriydi. Son zamanlarda çok yazılım şirketleri hakkında konuşulmuyor ya da ben görmüyorum. Payların iptal işlemi de Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdinde yirmi üç Aralık'ta gerçekleşecekmiş. Yani birkaç gün sonra bu işlem gerçekleştirecek. Olumlu bir haber olarak bunu da geçiyorum arkadaşlar. Pegasus haberi şu anda gündemi kasıp kavuruyor. otuz altı milyar dolar seviyesinde bir uçak siparişi verildi haberi dolaşıyor arkadaşlar. Okuyalım haberimizi. iki bin yirmi sekiz yılı ve sonrasındaki uçak ihtiyacına yönelik yürütülen çalışmalar sonucunda Boeing Company ile toplam iki yüz adede kadar Boeing yedi yüz otuz yedi on model uçağını kapsayan bir uçak sipariş anlaşması imzalanmış. Sözleşmenin toplam değeri otuz altı milyar dolar seviyesindedir açıklaması Pegasus tarafından geldi. Kap haberi yollandı dün. Yani Pegasus'un ederi nedir, satışları nedir, net dönem karı nedir ki otuz altı milyar dolar para versin de uçak alsın diyorsunuz içinizden. Tabii zaten burada da iki bin yirmi sekiz yılı ve sonrasındaki uçak ihtiyacına yönelik denmiş. otuz altı milyar dolar da bir anda verilmeyecek tabii ki. Bu iki yüz uçak bir anda Boeing tarafından üretip iki yüz uçak bir anda Pegasus'a teslim edilmeyecek. iki bin yirmi sekizden sonra belki işte iki bin yirmi sekizde on uçak teslim edilir ya da beş uçak teslim edilir. Sallıyorum bir milyar dolarlık bir para ödenir ki bir milyar dolar da Pegasus için çok yüksek fiyatlar. Şuradan sizlerle de bakalım Pegasus'un satışları neymiş, net dönem karı neymiş. Mesela dün bu haber düştü arkadaşlar. Yani bu haberden sonra otuz altı milyar dolarlık baktığınızda uçak alıyor. Yerine yatırım yapmış oluyor mantıken. Bu geçseydi piyasaya şu anda tam borsa açık eksiydi. Şu an nötr oldu. Yani hiç yükselmiyor bile hisse fiyatı o derecede. Ya şu anda düşüşte mesela eksi sıfır virgül sıfır beş olsa da tekrar nötr oldu. iki yüz yirmi iki lira yirmi kuruştan işlem görüyor şu anda. Neyse şu anda e, Türk lirası olarak grafik böyle yeşil falan görünüyor ama e, otuz altı milyar dolar fiyatta uçak alacak haberi vardı ya, o yüzden biz dolar olarak da bilançoya bakalım. Arkadaşlar iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde iki nokta altı milyar dolarlık bir satış yapmışlar. Net dönem karına bunun üç yüz elli bir milyon doları geçmiş. Şirket e, yani son çeyrekte de yüz yüz elli milyon dolar kar etse toplam iki bin yirmi dördü beş yüz milyon dolar karla kapatacak diyebiliriz. Peki beş yüz milyon doları kapatsa bir yıl ettiği net dönem karı beş yüz milyon dolar olsa otuz altı milyar doları ne kadar sürede kazanır ve uçak alabilir bu parayla? Bunun hesabını siz yapın. Öz kaynaklar kalemine bakarsak da iki nokta iki milyar dolar seviyesinde bir öz kaynağı var şirketin. Ama dün gelen haberde otuz altı milyar dolara uçak sipariş edilmişti. Şurada bakarsanız da piyasa değeri, yani mantıken piyasa değeri nedir? Şirketin tamamını bu paraya alabiliyorsunuz demektir. üç nokta bir milyar dolara şirketi alabiliyorsunuz. Tabii bu birazcık teoride gibi kalıyor diyebiliriz. Yani üç nokta bir milyara kimse Pegasus'u alamaz tabii ki de. Ama şu andaki ederi aslında piyasa değeri üç nokta bir milyar dolar. otuz altı milyar dolarlık uçak eklense herhalde çok daha yüksek olurdu. Aslında hisse fiyatı da şu anda hem Türk Hava Yolları'nın hem Pegasus'un ben uygun olduklarını düşünüyorum. P K dört yetmiş dokuz, P D D'de bir kırk yedi. Bence hem Türk Hava Yolları hem Pegasus için bu fiyatlar uygun fiyatlar uzun vadeli yatırımcılar için. Yani baktığınızda yani şu an tabii ki iki yüz adet uçak alınmayacak ama ilerisi için olumlu haberlerden diyebiliriz. Yani Pegasus burada birazcık yatırımcılara oynamış. Yani bu tarz şirketlerin bile yatırımcılara oynaması benim canımı sıksa da Yani yapacak bir şey yok. Yani en azından amaçları uçak sayısını arttırmak, işleri büyütmek, yatırım vesaire. O yüzden yine çok olumsuz karşılamamak lazım. Olumlu yönden bakmak lazım bu habere de. İlerisi için tabii ki olumlu haberlerden birisi ama şu anda tabii ki otuz altı milyar dolara iki yüz uçak alınmayacak arkadaşlar. Birer, ikişer, üçer olarak zaten K A P haberinde de önce yüz uçak, sonra yine ihtiyaç olursa yüz uçak olarak da anlaşmayı güncelleyeceklermiş. Öyle açıklamışlar. Diğer haberimiz Aksa Akrilik'le ilgili. Aksa'da Emniyet Ticaret tarafından yapılan geri alımlar var. Aksa son bir ay içerisinde en fazla kazandıran hisselerden biri oldu. Yaklaşık yüzde otuzdan fazla kazandırdı sanırım. yüzde kırklara yaklaşan bir getiri oranı var Aksa'da. Hızlı bir yükseliş yaşadı. Bu yükselişin sonunda alımlar geldi aslında Emniyet Ticaret'ten. Emniyet Ticaret genelde böyle Aksa'da düşüşlerde falan geri alım yapardı şirketi desteklemek amacıyla. O yüzden sevdiğim tarzda bir şeyler yani böyle büyük ortakların bu tarz şeylerde ortaya çıkıp alım yapması lazım. Diğer şirketler genelde üstüne bir de kendileri satıyor. Bu hisse fiyatı düşüyor, ben satayım hemen, ben de zarar etmeyeyim falan, yüksekten satayım gibisinden düşünüyorlar ama Emniyet Ticaret burada Aksa Akrilik'te onun olarak iki gün içerisinde yaklaşık dört nokta iki artı bir nokta iki milyon artı bugün de yaklaşık beş yüz bin lota yakın geri alım yapmış. Geri alım derken alım yapmış Emniyet Ticaret en büyük ortaklardan birisi Aksa Akrilik'te ki sermayesindeki payları yaklaşık yüzde yirmi dörde ulaşmak üzere şu anda ortaklık payı Emniyet Ticaret'in Aksa'da. on bir buçukta yaklaşık on iki lira fiyat aralığından dün dört nokta iki milyon artı, yani dün beş nokta dört milyon lotluk bir alım. Bugün de yaklaşık beş yüz bin lotluk bir alım, dört yüz yetmiş yedi bin lotluk pay alımı gerçekleştirmiş. Yani bu da olumlu haberlerden birisi Aksa Akrilik ve yatırımcılar açısından. Bunları da size belirtmek, açıklamak istedim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmanız gerçekten çok önemli. Videoya like atmanız sayesinde yeni yatırımcıların, işte farklı insanların, bizi hiç keşfetmemiş insanların önüne düşüyor bu videolar. Mesela Kontrolmatik yatırımcısı ya da Aksa yatırımcısı ya da Pegasus yatırımcısı bu haberleri belki kaçırıyor ama bu video önüne düşerse like'ların sayesinde haberdar olur. Onların da işine yarar. O yüzden like'ınız çok önemli. Abone olursanız da sizin açınızdan iyi olur. Yani videolarımızı seviyorsanız, izliyorsanız yeni videolarımızdan direkt haberdar olabilirsiniz. O yüzden like atmanız önemli. Abone olursanız da videolardan haberiniz olur diyerek bir sonraki haberimize geçiyorum. Bir sonraki haberimiz Şişecam. Son videomuzda da Şişecam vardı. İş Bankası alımlarına devam ediyor. Yaklaşık on bir milyon lotu geçen bir alım yapmıştı. Sadece iki günde mi üç günde mi ne? Bugün de beş milyon lotluk bir alım geldi. kırk bir doksanda kırk iki buçuk lira fiyat aralığından bu işlemle birlikte İş Bankası'nın Şişecam fabrikaları sermayesindeki payları yüzde elli bir virgül elli dokuz sınırına ulaştı. İş Bankası e, birazcık dozaj yükselterek bugünlerde bayağı Şişecam hissesi alıyor. Herhalde en sonunda bıktılar. Şişecam yani siz almıyorsanız biz alıyoruz diyorlar. İş Bankası zaten hakim ortağı. Şişecam'ın İş Bankası iştiraki olduğunu bilmeyenler varsa söyleyelim.
Ee, büyük ortak İş Bankası Şişecam'ın hisselerini ucuz buluyor bence. Bu fiyatlardan topluyor ama Şişecam uzun süredir ucuz zaten. Son videomuzda biraz daha detaylı grafiğine bakarak açıklamıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Son videomuz. Bundan önceki video. Yani alımlar bakalım ne kadar devam edecek. beş milyon beş milyon lot çok uzun sürede alamazlar herhalde. Bakalım bugün de aldı beş milyon lot. Bakalım diye önümüzdeki günlerde neler olacak. Diğer haberimiz yine İş Bankası ile ilgili. İş Bankası'nda bugünlerde pay alım işlemleri artıyor. Demek ki kendi şirketlerini uygun buluyorlar. Buralardan kendi şirketlerine yatırım yapıyorlar diyebiliriz aslında. İş Bankası, Munzam Sandık Bankı bu sefer İş Bankası hissesinde alım yapmışlar. İş Bankası payları ile ilgili yaklaşık on üç lira fiyatlardan beş milyon yedi yüz elli bin lot almış arkadaşlar. Bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları yüzde otuz sekiz virgül dört yüz yirmi beş sınırına ulaşmış. İş Bankası kendi şirketinde de, yani Munzam Sandık Bankı yine büyük ortaklardan birisi, geri alımı gerçekleştirmiş. İş Bankası da Şişecam'da alım yapıyordu. Yani yer alımlar İş Bankası ve iştiraklerinde şu anda demek ki borsanın yükseleceğini düşünüyorlar. Kendi hisselerini çok ucuz buluyorlar. Onları mı yükseltmeye çalışıyorlar? Bilmiyorum ama olumlu diyebiliriz tabii. Kendi pay alımları diğer şirketlerde de ortak satışları devam ediyor hala. Son haberde Dardanel var. Yine bence gayet olumsuz bir haber. Aslında baktığınızda olumlu haber olarak da görebileceğiniz ilk o üstte yazan metin belki olumlu olarak görebilirsiniz. Dardanel'de hakim ortak Niyazi Önen Holding yüz milyon hissesini yurt dışından bir şirkete sattı arkadaşlar. Yaklaşık işte yüzde on yedisine falan denk geliyor sanırım. yüz milyon lot Dardanel hissesini Niyazi Önen Holding, yani şirketin asıl patronu olan e, üstü iştiraki yüz milyon lotu yurt dışında bir şirkete satmıştı. Ama yine hala hakim ortak tabii ki yüzde elli bir buçukla Niyazi Önen Holding. Ama bu haberin hemen ardından arkadaşlar, belki saatler belki bir gün sonra şirket yüzde üç yüz oranında bedelli sermaye arttırımı kararı aldı. Yani bakın mesela hakim ortak Dardanel'de ne yapmış şu anda, hisse borsa açık arkadaşlar. Tabana oturmuş. Yani yurt dışına şirketi satıyorsun bir kısmını, sonra bedelli açıklıyorsun yüzde üç yüz oranında. Şirket tabana oturmuş, altı lira yirmi iki kuruştan işlem görüyor şu anda. Ee, zaten bilançoda bakarsanız satışlar yüksek oranda olsa da net dönem karı hep zarar zarar. Yani bu tarz şirketler de var. Yani çok büyük şirketler Türkiye'nin aslına baktığınızda, ama nedense bilançolar hep, yani satışlar olsa da bir türlü kar açıklayamıyor. E, bedelli yapıyor vesaire. Dönem varlıklar, öz kaynaklar bu durumda. E, yani şu anda çok bilanço incelemesi, Dardanel incelemesi yapmak istemem. F K yirmi dört, P D D'de sıfır yetmiş yedi e, falan ama şeye bakmak istiyorum. yüzde üç yüz bedelli gelmişti. Bakalım şirket daha önce ne tarz bedelliler ya da bedelsizler yapmış. E, onay bekliyormuş yüzde üç yüz bedelli. Yani şuna bakın. iki bin yirmi birde arkadaşlar yüzde yani iki üç yıl önce yüzde bin oranında bedelli yapmış arkadaşlar. Yani yüzde bin ne demek? Sonra iki bin on beşte yüzde on altı tahsisli oranda sermaye artışı yapmışlar. Yine iki bin on beşte yüzde otuz bir oranında arttırmışlar. iki bin beşte yüzde yüz bedelli yapmışlar. iki bin üçte yüzde on altı tahsisli oran. Yani yıllar geçmiş, on yıl, yirmi yıl geçmiş. Şirkette değişmeyen şey bedelliler olmuş. Baktığınızda iki bin yılında yüzde altmış sekiz, doksan sekizde yüzde yetmiş beş, doksan yediden beri şirketin yönetimi değişmemiş. Hep yatırımcıdan para toplamaya yönelik yüzde iki yüz bedel yapmış. Bir kere doksan sekiz yılında yüzde yirmi beş bedelsiz yapmışlar. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bugün de tabana oturmuş. Şu anki piyasa değeri de üç nokta altı milyar lira seviyesinde. Yani buna da diyecek bir şey yok. Yorumları yine size bırakıyorum. Keşke bu tarz şeyler yaşanmasa. Neden yani neden sürekli bedelli? Neden sürekli küçük yatırımcıdan para toplanıyor? Neden yani bu bilançolar, yani yedi nokta yedi milyar liralık satış yaptın da üç yüz elli sekiz milyon lira zarar mı açıkladın gerçekten? Neden oldu bu? Esas faaliyet karı aslında sekiz yüz yirmi altı milyon lira. Bu zarar da tabii daha detaylı bakmak lazım ama, e, şirket seçimi arkadaşlar çok önemli gerçekten. E, videonun yavaştan sonuna gelelim. Haberlerimiz bugünlük bu kadardı. Bu tarz haber, işte şirket haberleriyle ilgili videolarımızı beğendiyseniz arkadaşlar like atarak tabii ki bize gösterebilirsiniz. Like olursa demek ki bunu izleyenler seviyor diyerek biz de yenilerini çekmek istiyoruz. Hem motivasyon da sağlıyor hem de farklı insanların öne düşmesini sağlıyor. Abone olarak da on bin aboneye bir türlü ulaşamıyoruz. Ya çok yavaş ilerliyoruz. Az kaldı umarım, yani hızlı gitmemizin de bir amacı yok. Öyle bir isteğimiz de yok. Yavaş yavaş yükselelim, sağlıklı yükselelim. Ee, abone olursanız da yeni videolarımızı kaçırmazsınız diyerek videonun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.